Bam. <laughs> Lan kırıyorduk az daha. Yeni bir deneme daha. Yine bilgi sarmalının basit denemelerinden bir tane kontrol denemesi diye geçen ikinci deneme. Başlamadan önce çok küçük bir güncelleme. Şurada geçen sefer paylaştığım şu yüzü geçtik. İlk kez yüz gördük sınavda. Şurada neti yanlış toplamışız. Bunların toplamı yüz dört buçuk etmiyor. yüz iki buçuk ediyor. Tamam, devam. Zaten yüz beş olduğunu gördünüz burada şimdiki sınavın. Netler şöyle. Sınav basitti dediğim gibi. Yanlışları göstereyim, çok küçük. Müthiş yanlışlarım var. Bak şimdi mesela şu yanlışa baktığımızda. Bak ben buraya çarpı atmışım. Yani cevap bu değil, değil mi? Ben buraya tik atmışım. Yani cevap bu. Peki niye bunu işaretlemişsin? Türkçe'de bir altı tane var. Biri bu. Kalan beşi hatalı soru.
Ne kadar komik.
Öyle yani. Türkçe'de yanlış yapıyorsak soru hatalı. Matta da inanılmaz extraordinarius yanlışımı göstereyim. Sonra matı niye kırk diyemiyorum. on dokuz on yedi daha otuz beş mi ediyor dostum? Önce C yapmıştım da sonra on dokuz on yediyi toplayıp otuz beş bulduğum için E yaptım. Çok çok iyi yaptın.
Yapmış mıyım?
Öyle fende de bir yanlış. Fen yüksek geldi. Fen çok ilginç bir şekilde yüksek geldi. Bunu da şeye bağlıyorum. İlk kez fiziği fulllemişim. İlk kez değil galiba. Bir tane daha vardı da. Yo, ilk kez. İlk kez fizik yediye sıfır. Maşallah. Bunun sebebi de A Y T fizik bence. Herhalde bakış açısı falan değişiyor. Neyse bu kadar. Sınav yüz altmış beş dakikalıktı dediğim gibi şurada. yüz altmış beş dakika. Ben hem basit olduğu için hem acayip sıkıldığım için yüz otuz beşte çözdüm. Yani yüz otuz beşte çözmesem yüz altmış beşte çözsem az önce gösterdiğim o iki basit yanlışı değiştirirdim. yüzde doksan dokuz. Ama çözseydim mözseydim diye bir şey yok. O zaman derler ki adama çözseydim, yapsaydım, yüz altmış beş verseydim. O otuz dakikada da uğraşsaydım. Bu kadar. Güle güle.